Merhaba arkadaşlar. Biçim bilgisi soru beş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrılma durum eki farklı bir görevde kullanılmıştır? A. Evin tüm temizliğini sabahtan yaptım. B. Artık kitapları telefondan okuyorum. C. Evden çıkınca ilk iş bana uğramalısın. D. Plaklarımdan birkaç tanesi kaybolmuş. E. Sözlerinden hiçbir anlam çıkaramadım. Ayrılma durum eki neydi? Hatırlatayım. Dan, den, tan, ten biçiminde olan eklere biz ayrılma durum eki, başka bir deyişle ismin ayrılma hal eki diyoruz. Bunu hatırlattıktan sonra soruyu çözmek için yarım dakika süreniz başladı. Süremiz doldu. Şimdi inceleyelim. A seçeneğinde sabahtan, B'de telefondan, C'de evden, D'de plaklarımdan, E'de sözlerinden. Sözcükleri ayrılma hal eki almış. Bakalım A'da sabahtan yaptım derken gerçekten ayrılma hal eki. Nereden okuyorum? Telefondan okuyorum. Yine ayrılma hal eki görevinde. Evden çıkınca, nereden çıkınca evden. Yine ayrılma hal eki. Ama D'ye bakarsak plaklarımdan birkaç tanesi kaybolmuş. Biz bu cümleyi şöyle de kurabilirdik. Plaklarımın birkaç tanesi kaybolmuş. Öyle kursaydık bu bir tamlayan eki olacaktır. Çünkü burada bir tamlama vardır, bir isim tamlaması vardır. Fakat bazen isim tamlamalarında tamlayan eki yerine ismin ayrılma hal ekini getirebiliyoruz. Mesela kıyafetlerimden üç tanesi, sınıftaki kızlardan en çalışkanı, sınıftaki kızların en çalışkanı da diyebilirim ama sınıftaki kızlardan en çalışkanı da diyebilirim. İkisi de doğru olur. D seçeneğine bakalım. Plaklarımdan birkaç tanesi kaybolmuş. Burada plaklarımdan birkaç tanesi derken aslında plaklarımın birkaç tanesi demek istiyor. Neyin birkaç tanesi? Plaklarımın birkaç tanesi. Gördüğünüz üzere burada belirtili bir isim tamlaması var. Dolayısıyla oradaki dan eki aslında plaklarımın derken oradaki ın ekinin yani tamlayan ekinin yerini tutmuş. O yüzden diğerlerinden farklı. Cevabımız Denizli'ydi. Doğru bulanları tebrik ederim. Her gün bir soru için de kanalıma abone olursanız sevinirim.